Merhaba arkadaşlar, sizlere televizyonlarımızın içindeki dahili hafızaya nasıl görüntü atıldığını ve sonrasında nasıl gösterim yapıldığını anlatacağım. Görüntülerimizin bulunduğu USB'yi televizyonumuza takacağız. Sonrasında Google Play Store'a gelerek oturum açmamız gerekiyor. Sizlere kolaylık olması adına ortak bir kullanıcı adı ve parolası oluşturdum. Kullanıcı adı bölümüne tpkayra22@gmail.com yazıyoruz. İleri diyoruz. Şifre bölümüne Kayra123 yazıyoruz. İleri diyoruz. Oturum açıldıktan sonra yukarı büyüteç bölümüne, arama bölümüne geliyoruz. Arama bölümüne ES yazıyoruz. Ara diyoruz. ES dosya yöneticisini indiriyoruz. Televizyonumuza indiriyoruz. Daha öncesinde indirdiğim için yüklenmiş gözüküyor. Sonrasında yine yukarıya geliyoruz arama bölümüne. VLC yazıyoruz. Ve VLC player'ımızı da televizyonumuzun içerisine yüklüyoruz. Bunu da daha öncesinde yükledim. Daha sonrasında Android arayüzümüze tekrar geri dönüyoruz. ES dosya yöneticisinin içerisine geliyoruz. Burada yanda bulunan yerele tıklıyoruz. Aşağı doğru geliyoruz. SDA1'e tıklıyoruz. Aç diyoruz. Şu an USB'mizin içerisindeyiz. Buradan istediğimiz dosyaları işaretleyerek, göstermek istediğimiz dosyaları işaretleyerek aşağıda bulunan kopyalaya geliyoruz.
Tamam da burada yapsan zorundasın. Hayır,
Yukarıya çıkıyoruz. Ev kısmı var. Eve tıklıyoruz. Burada aşağıda yapıştır butonuna tıklıyoruz.
Sonrasında programdan çıkıyoruz. Android arayüzümüze geri dönüyoruz. Android arayüzümüzde bulunan VLC Player'ı çalıştırıyoruz. Oynatmak istediğimiz dosyanın üzerine gelerek All Video diyoruz. Oynatmak istediğimiz dosyanın üzerine gelerek OK'ye tıklıyoruz. Daha sonrasında tekrardan OK'ye tıkladığımız zaman altta bu şekilde pencere açılacak. 3 noktaya geliyoruz. Bir kere tıkladığımız zaman tekrar tekrar aynı videoyu döndürür. İkinciye tıkladığımız zaman bütün videoları tekrar tekrar döndürür. Geri tuşuyla çıkıyoruz. Devam diyoruz. Ve bu şekilde USB'ye gerek kalmadan bütün videolarımızı tekrar tekrar döndürebiliriz arkadaşlar. İyi çalışmalar.